Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte e, Red Ball dört oynuyoruz. Bugün e, Ay Savaşı'nın kırk altıncı bölümünden, yani birinci bölümünden sizle oynayacağız. Videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Gördüğünüz gibi burada dünya var. Dünyadan çıkıp artık terk edip dünyayı Ay'a geçmeye karar verdiler ve bu da şaşırıyor yani. Bula bula ayı da mı buldular diyor. Gördüğünüz gibi yine sağa gidip zıplayacaksınız. Ondan sonra bunun üstüne gelince zaten ölüyor. Burada e, aşağı düşerseniz de ölüyorsunuz. Bu arada birazdan size göstereceğim bazı kaybettiğim yerlerde. Bazı yerlerde. Bu arada e, boss'u başka bir videoda göstereceğim size, söyleyeyim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, şu ses çıkan yere değdiğim için çatır çatır sesler geliyor, size söyleyeyim. Buradan şöyle ineceğiz. Yani buradan buraya zıplıyorsunuz. Oradan çok az yana gelince zaten oraya geldiğiniz için oradaki yıldızları atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bu arada neyse ne bu arada dedim de ne için dedim anlamadım. Gördüğünüz gibi yine bu kendi lazere düşmüyor akıllı olduğu için. Aslında beyni yoklardı ama <laughs> neyse. Gördüğünüz gibi buradan diğerleri gibi çıkamıyorsunuz. Böyle geriye gidip zıplamanız lazım ve oyunun en zor boss'u diye düşünüyorlar adamlar ama değil. Buradan mı? Gördüğünüz gibi tam düşmeden hemen şöyle yapıyorsunuz. Buradan da bunu aldık ya, şöyle şurada bir şey göreceksiniz. Onun yanına hemen zıplayacaksınız. Ondan sonra şu boşluğa gireceksiniz. Zaten sarılar e, bitiş, size söyleyeyim. Burada e, bu geliyor. Burada zıplayamadığınız için bakın çok az. Karanın boyu da bizim boyumuz kadar olduğu için burada e, o dışarıya çıkınca böyle zıplayıp öldürmeniz lazım. Buradan bakın arkadaşlar, işte size gösterdim. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada lazerler var yine. Karanlık fabrika gibi. <clears throat> O lazerlere değmeden geçmeniz lazım. Ee, burada şurada sıkıntı olabilir çünkü bakın şurada e, kaymıyorsunuz. Çıkabiliyorsunuz ama şuradaki lazerlere değmeden aşağı düşmeniz lazım. <clears throat> Böyle. <laughs> Yani tam ortadan yıldızları alarak gitmeniz lazım diyebilirim. Burada e, şurada boşluk var. <clears throat> Oradan kareyi öldürmeniz lazım. Başka bir yerden öldüremiyorsunuz. Ve ayrıca e, bunlar niye öbür yıldızlar alıyorum diyeceksiniz. Orada bir ele- üçgen elektrik olacak. Onu kesince, onun üstüne gelince yani kesiliyor elektrikler. O yüzden lazerler de bu durumdan gitmiş olduğu için rahatça geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine şu sağa gidip burada şöyle yapıp bunlar hareket ediyor. Buradan e, böyle ya. Burada zıplayıp üstüne çıkmanız lazım şöyle. Gördüğünüz gibi ama aşağıda düşebilirsiniz. E, bu arada yanda bir haklar olacak. Şöyle çarpı üç yazıyor şu an. Eğer o çarpı sıfır olduğunda e, reklam izleyip bir daha devam etmeniz lazım. E, bu arada top yazın yorumlarda. <laughs> Evet, düştük yine. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar yorumları top yazmayı unutmadıysanız şu an bugün bakacağım. Yani e yani bugün sizin için top seçeceğim de burası en zor bölüm arkadaşlar. Arkadaş geçiyorduk neredeyse. Durdu. Arkadaşlar e, bu arada yine yandık. Şuraya niye dokunuyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bunların üstünden lazer attığı için e, bunlar e, etrafı da bir elektrik döndüğünde lazer atacağı anlamına geliyor. O yüzden zıplamamız lazım. Gördüğünüz gibi kenarlarda bir şeyler çıktığında lazer atacağı anlamına geliyor ve iki kere lazer attığında da yok oluyorlar. Böyle tırmanıyorsunuz. Geri geri gidip buradan zıplıyorsunuz. Bu arada oyun niye kasıyor? Neyse. Evet, buradan direkt karenin üstüne atlayabilirsiniz. Buradan şuraya. Şimdi burada ona kandırabilirsiniz böyle. Süreli.
Gördüğünüz gibi oradan böyle geçebiliyorsunuz. Bu arada süreli üstte saat olanlar süreli demek ve hızlı geçmeniz lazım oradan. Burada ne yapacağız? Ha, anladım. Burada sürelerle e, lazerler kestiği için hızlı geçmeniz lazım. Gördüğünüz gibi burada böyle zıplayamıyorsunuz. Kare olsaydı iki dakikada bitirirdiniz ama bronz yapardınız yani. Kötü olurdu. Yani ama altın yapsak ne olacak, <laughs> yapmasak ne olacak, değil mi? Mesela buradan yine aynı şey var. Burada e, bir yere gelemediğiniz için var çift zıplama var. Tamam. Evet, şimdi buradan herhalde bir yerde. Evet, gördüğünüz gibi böyle gidip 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 zıplıyorsunuz. Oradan buraya gelebilirsiniz ama zor. Zor gibiydi. Burada şöyle lazerler var. Lazerler arasında yıldızı alarak zıplamanıza gerek yok. Bu arada hemen böyle yana kayabilirsiniz. Şöyle. Allah. Yana <laughs> düştüm bu arada. En zorlandığım yer diyebilirim. Aslında en zorlandığım yer bu değil arkadaşlar. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi yıldızı alarak yana tam ortaya geçiyorsunuz şöyle. Buradan da şöyle alarak geçiyorsunuz. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu arada e, yana kayınca da <laughs> herhalde görüyor ama hiçbir şey olmuyor. Burada e, yukarıya atlıyorsunuz ve buradan şöyle. Evet, burası işte buradan şöyle zıplaya zıplaya. Evet, devam ediyoruz. Buradan böyle yana zıplayıp bunlardan böyle bu arada zıplamanıza gerek yok. Buradan yana kayabiliyorsunuz. Çünkü bakın. Burada öyle bir gerek yok.
Gördüğünüz gibi buradan şu yuvarlağa basıp zıplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Öldüm çünkü orada. Ya yandım. Gördüğünüz gibi yine devam ediyoruz. Bu evet, kenarlarına bir şey çıktı mı elektrik atıyordu. Evet. Bu arada geç kalırsa, yani erken yaparsanız da ölüyorsunuz. Çünkü bunun lazer vereceksin. Böyle yine şunu basıp zıplıyorsunuz. Bu gelince de şu saatlere deyip abi zıplamanı zıplayamıyorsunuz bazı. Öyle de olabilir. Söyleyeyim, yukarıdakine değmeden hemen aşağıda düşebilirsiniz. Böyle şimdi kaz bitiş yerini, elektriğini de kestiğimize göre artık geri dönebiliriz. Böyle burada bekliyorum. Şimdi buradan yukarıya çıktık. O okları diyerek. Buradan e, gidip atlayacağız. Ama bunu yapamıyorum. Saçma oldu. Ben şöyle. Buradan da şöyle. Buradan da şöyle. Şu okları takip edip buradan deli gibi zıplayacağız. İki dakikada çıktık <laughs> nedense. Buradan şimdi böyle zıplayıp alt üst alt üst dönerek çıldırıyoruz. Orada yana gidiyormuş. Evet, devam ediyoruz. Buradaki mavi oklar yer çekimini değiştiriyor. Gördüğünüz gibi şurada bakın geliyorsunuz zıplayarak bu arada yer çekimi değişiyor. Böyle yukarı aşağı yaparak.
Şuradan şöyle geliyorsunuz. Çok da gitmeden. Gördüğünüz gibi oka deyip şuradaki yıldızları da almayı unutmayalım tabi. Böyle üstüne artistik yaparak girelim. Yaparak girelim. Şuraya değmesem çatır çatır sesler gelmeyecek ama <laughs> elim koyarım. Neyse. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki mavi okları değerek. Şimdi gördüğünüz gibi burada şoka değeceksiniz ama ya çok yüksekten gelince e, yani hemen iki dakikada şöyle aşağı düşmüyorsunuz, size söyleyeyim. Çünkü yüksekten gelince hani o aşağı doğru iniyor ama yer çekimi değişmiş oluyor. Yani zıplamış gibi oluyor. Buradan ne yapacağım? Buna geliyorsunuz ve bu buradan şöyle şey yapıyor ve yok oluyor. Buradan ne yer çekiminde şöyle. Evet, buradan oraya. Bu arada öyle de olabilir. Evet arkadaşlar, Egemen Kanun taklidi. Hayır. Devam ediyoruz. Herhalde burada kaldık. Bakın. Ha, burası bir önceki bölüm. Mesela bir önceki bölüme girdik. elli beş de değildi ya. Hadi orada neyse. elli yedide mi kalmıştık? Evet arkadaşlar, doğru hatırlıyorum. Yok, doğru. Yanlış hatırlıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine şu oktan gelip şöyle şu oka değmiyoruz. Böyle şuradan sürüz ve yine şu, bu arada aynı şeyi anlatıyorum çünkü yanlış bölümü açtım. Ne yapalım ya? <laughs> Geçeceğiz. Tekrar etmiş olduk. Evet, buradan yine elektrikli kareler. E, geç kalmayacak. Erken yapmayacaktık. Evet. Nerede? Pardon, değerseniz de ölüyorsunuz. İyi atlattık.
Çok saçma bir şey yaptım şu an. Evet, buradan e, şuna deyip e, alttaki yıldızları almak için bu arada e, alırsak geçemiyoruz. Şurada geliyorsunuz lan, bu oklara değince bakın aşağıda hiçbir şey olmadığı için değmeden atlamanız lazım üstünden. Buradan evet, orada oklar olacak. E, vallahi yakınından geçmeniz lazım orada.